Salgın döneminde Stuttgart 21 şantiyelerinde çalışan ve Türkiye'den getirilen 6 inşaat işçisinin koronavirüsüne yakalandığı haberi Almanya'da ortalığı karıştırdı. Değerli izleyenler, Türk inşaat firması Erfa bünyesinde çalışan 6 Türk işçi de koronavirüs tespit edilirken ikisi hastaneye kaldırıldı. 4'ü barınma yerlerinde 2 hafta tutulacak. Almanya koronavirüs salgını ile uğraşırken Stuttgart 21 projesi işçileri tüm uyarılara rağmen çalıştırılmaya devam ediliyordu. Stuttgart 21 karşıtları inisiyatifi inşaat çalışmalarının derhal durdurulmasını ve çalışanların tümünün sağlık kontrollerinden geçirilmesini talep ederken Stuttgart Belediye Meclis Üyesi Sol Partili Tom Adler de inşaat çalışmalarının hemen durdurulması yönünde görüş beyan etti. Gazeteci Ayşe Eğilmez ise arkadaşlarıyla birlikte işçilerin kaldıkları barınaklara gitti ve son durumu ilk ağızdan, yani işçilerden öğrendi. Avrupa Özel'in konuğu Yeni Hayat Gazetesi yazarlarından gazeteci Ayşe Eğilmez. Gazeteci Ayşe Eğilmez, Avrupa Özel'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe Hanım, siz Erfa işçileriyle görüşmeye gittiniz arkadaşlarınızla birlikte. Yalnız Erfa ile ilgili de çok kısa bir bilgi vermek isterim buradan. Erfa Avrupa'daki çalışmalarıyla ilgili Türkiye'deki işçilere vaatte bulunurken web sitesinden, internet sitesinden sağlıklı ve güvenli koşullarda çalışma imkanları vaat ediyor. Durum nedir? Bunu sizden alalım.
Şimdi biz işçilerle iki kere görüştük. Geçen hafta içerisinde bir salı günü bir de cumartesi günü. Bize ilk haber İnşaat İşçileri Sendikası üzerinden geldi. Yani Türkiye'den haber geldi. Türkiye'deki İnşaat İş Sendikası ERFA işçilerinden bilgi aldığını ve bizim gidip duruma bakmamızı talep etti. Onun üzerine biz işçilerle bağlantı kurduk ve oraya gelip durumu görmemizi istediler. Ondan sonra tabii orada karantina koşulları olduğu için onlar dışarı çıkmadılar ilk görüşmede. Biz mesafemizi koruyarak dışarıdan onlarla görüştük. Daha çok karantina konusunda belirsizlikler olduğunu, karantinada olup olmadıklarını bilmediklerini ama asıl taleplerinin Türkiye'ye dönmek olduğunu söylediler. Bunun nedeni de Stuttgart 21 projesinde çalışıyorlar bu işçiler. Tünel inşaatında demir bağlıyorlar ve tünellerdeki çalışma koşullarının çok kötü olduğunu, ta Ocak ayından beri tünellerde çalıştıklarını ve tünellerde Günde 11 saat çalıştıklarını, aslında sözleşmede 8 saat yazıyor ve 7 euro ücret aldıklarını, sözleşmede 15 euro yazıyor.
Asgari ücretin de altında 7 avro saat ücreti.
Evet.
Evet.
Şimdi tünelde hiçbir güvenlik koşullarının olmadığını, Ocak ayından beri kendilerinin herhangi bir maske ve başka herhangi bir güvenlik önlemi olmadan çalıştıklarını,
Diğer işçiler takıyorlar mıymış Ayşe Hanım?
Alman ve Portekiz işçilerin başından beri maske ile çalıştıklarını söylediler. Şimdi bu işçiler orada tuvalet tesisi de yok, hiçbir şey yok. Dolayısıyla tuvaletlerini yaptıkları yerde aynı zamanda yemek yemek zorunda kalıyorlar. Ve işe giderken tünellerin içinden yarım saat yürüyorlar. Ondan sonra çalışacakları tünele ulaşabiliyorlar. Ve orada demin belirttiğimiz koşullarda çalıştıktan sonra da gene yarım saat tünelin içinde yürüyerek dışarı çıkabiliyorlar. Ve bu tüneldeki bir saatlik yürüme mesafesi de ödenmiyor onlara. Yani dolayısıyla 11 saat ya da daha fazla çalışıyorlar ama 8 saat gibi gösteriliyor. Ve 7 euroluk ücret de resmi olarak 15 saat gibi gösteriliyor.
Yani düşük ücrete fazla mesai.
Ve maske hiçbir zaman. Ha?
Düşük ücrete fazla mesai yapıyor işçiler. Peki sağlık sigortaları var mıymış işçilerin?
Evet.
O yönde bir şey açıkladılar mı size?
Onu kendileri de tam bilmiyorlar aslında. Örneğin bir işçi tünellerde mikrop kapıyor, bağırsaklarından rahatsızlanıyor ve burada bir kliniğe götürülüyor. Kendi anlatımına göre. O klinikte de 6 ay sonraya randevu verildiği için kendi parasıyla Türkiye'ye gidiyor ve orada 4.000 lira kendi cebinden ödeyerek özel bir hastanede tedavi görüyor ve tekrar buraya geri geliyor.
Ama koronavirüsüne yakalanmamış. Başka bir rahatsızlık galiba.
Bu başka bir işçi.
Evet. Hı hı.
Hı hı. Bu dediğimiz korona sürecinden önceki bir süreç. Yani bu Ocak ayı ile Mart ayı arası.
Yani sağlık sigortasının olmadığından yola çıkabiliriz bu durumda. Tedavi için Türkiye'ye gidip döndüğüne göre.
Ya da varsa bile çok sınırlı bir sigorta.
Hı hı.
Yani hemen tedavi olamıyorlar herhangi bir durumda. Korona meselesinde de ilk 12'sinde, ayın 12 Nisan'da ortaya çıkmış ilk korona vakası. Onu alıp hastaneye götürmüşler ama ondan sonra diğer işçilere hiçbir test yapılmamış. Yani onlara sadece işte karantina altındasınız. Peki demişler ne zaman başladı bu karantina? O konuda da işveren 3 ayrı tarihten söz etmiş.
Ayın 10'u demiş ya da 8'i demiş. Ama ilk vaka 12'sinde. Biz ikinci gidişimizde de tekrar bunlar üzerine konuştuk. Ve yanımıza Tom Adler'i aldık. Burada belediye meclis üyesi. Tom Adler'le birlikte gittiğimizde de işçiler dışarı geldiler. Biz konteynere bakmaya gitmiştik. Onların yaşam koşullarına dışarıdan bakmaya gitmiştik ve mesafemizi koruduk. Ama işçiler kendileri çıkıp geldiler ve bir yarım saat sonra da bu sefer polis tarafından çembere alındık. Büyük olasılık işveren
Kim şikayet etmiş polise? Şikayet eden?
ya işveren temsilcilerinden birinin şikayet ettiğini düşünüyoruz. Onlardan biri de zaten oraya geldi polisin yanına. İşte polisle konuşmamızda polis neden 6 kişi bir aradasınız? İşte mesafemizi koruduğumuz halde bunu söyledi. İşte korona yönetmeliğine göre 2 kişi bir arada olabilirsiniz. Ve bu işçiler karantina altında neden dışarı çıktılar bu işçiler diye böyle suçlamalar getirdi.
Hı.
İşçiler de buna karşılık şey dediler. Yani biz karantina altında olup olmadığımızı bilmiyoruz. Çünkü bize resmi bir evrak verilmedi. Hiçbir yere karantina ile ilgili bir bilgi asılmadı. Ama şu anda biz sizlerle polisle görüşürken içeriye asabilirler bir afiş dediler ve gerçekten de sonradan, önceden olmadığı halde sonradan onu fırsat bilerek içeriye bir afiş asıldığını öğrendik işçilerden.
İşçiler Almanca konuşabiliyorlar mı?
Ama yani hiç Almanca bilmiyorlar işçiler.
Onlar dertlerini nasıl anlatıyorlar? Hem işverene hem doktorlara nasıl işliyor orada sistem? Kim aracı oldu mesela?
Ya anladığım kadarıyla bu ustabaşılardan biri yanlarında bulunuyor. O çeviri yapıyor anladığım kadarıyla.
O da Türk.
O da Türk.
Türkiye kökenli.
Inhalieren, Hustensaft, ja? Und Paracetamol und er muss trinken, ja? Er muss trinken. Genau. Und nicht offene Fenster, weil kalte Luft, das ist nicht gut. Und ein paar Schlücke trinken, immer wieder trinken, weil warmer Tee, ja? Tee trinken, weil das tut auch gut dann der, ne? Genau, ja? Okay.
Ya şimdi Nordbahnhof'ta birden çok konteyner var. Bizim bağlantı kurduğumuz işçiler 45 kişilik bir yerde kalıyorlar. Zaten basına yansıyan da bu konteyner. Buradaki ilk korona vakası basına yansıdı. Halbuki bunun gibi en az birkaç tane daha konteyner olduğunu düşünüyoruz. Çünkü 240 tane işçi getirdiğini, 240 işçinin birlikte çalıştıklarını o tünellerde söylüyorlar. İşçiler söylüyor bunu, kendileri söylüyorlar. Yani diğer konteynerlardan birinde de korona vakası çıktığından söz ediliyor. Bunlar işçilerin kendi söylemleri tabii.
Evet. Tom Adler, Stuttgart Belediye Meclisi üyesi, Sol Partili politikacı, şantiyelerde çalışmaların durdurulmasını talep etti.
Hı hı.
Peki bu yönde herhangi bir gelişme var mı?
Şimdi işverenin söylemlerine baktığımızda, tabii bunlar işçilerin aktarımı hep bize. Bir yandan diyorlar ki işte tamam sizi Türkiye'ye göndereceğiz diyorlar önce.
Evet.
Hatta bu konuda yani işveren temsilcileri diyor. İşçilerdeki huzursuzluk artınca koronadan dolayı hepsi Türkiye'ye dönmek istiyor zaten. Sonra konsolosluk devreye giriyor. Evet diyor, işte salı günü bir uçak kaldıracağız. Yarın için söylüyor bunu Frankfurt'tan. Ama sonra işveren diyor ki hayır siz gidemezsiniz, karantina altındasınız. Ve işçiler demin de söylediğim gibi diyorlar ki biz karantina altında olduğumuzu nereden biliyoruz? Yani bize hiçbir resmi belge, hiçbir açıklamada bulunmadınız. Sürekli tarihleri değiştiriyorsunuz. Artı işçilere şey denmiş, hiçbir ihtiyaçları karşılanmıyor işçilerin. Akşamları siz kendiniz çıkıp alışveriş yapabilirsiniz akşam karanlığında demiş. Yani işçiler dışarı çıkıyor her gün.
Ama karantinadalar.
Karantinadalar. Bunu polis teyit ettiğinde öğrenmiş olduk aslında.
Tuvalete söyledik. Ya siz Maske almıyor.
Eldiven, maske.
Bir maske adam para vermez.
Maske alalım abi. Niçin almıyor abi?
Maske versin de firma verecek.
Firma verecek işte, kimler bulacaksa bulsun maskeleri abi.
Maske yok. Maske yok. Piyasada maske yok. Vermiyorlar.
Ama işçiler sürekli dışarı çıkıyor ihtiyaçlarını karşılamak için ve bunu da işverenin kendisi söylemiş, işveren temsilcileri. Akşam çıkıp ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz diye. Yani bir yandan karantina diyorlar, bir yandan ihtiyaçlarınızı karşılamak için dışarı karanlıkta çıkabilirsiniz diyorlar.
Evet.
Yani böyle çok çelişkili söylemler var işveren cephesinden.
Aslında Stuttgart 21 projesi 10 yıldır Almanya gündemini meşgul eden mega bir proje, milyarlarca avro tutarındaki bir proje ve çevreciler, bilim adamları, sendikacılar ve halk tarafından büyük tepkiyle karşılanmış bir proje. Şimdi Stuttgart projesi salgında çalıştırdığı işçilerle tekrar gündeme geliyor. Peki ERFA'dan herhangi bir açıklama yapıldı mı bu yönde? Bu iddiaları nasıl değerlendirdiler?
Şimdi biz Erfa'yla doğrudan görüşmedik ama kendilerinin Instagram sayfaları var. Orada işçilere açıklama yapmışlar. İşte hakkımızda çeşitli söylentiler dolaşıyor, bunları dinlemeyin. İşte şu an karantina altındasınız, karantina kalktıktan sonra sizi göndereceğiz şeklinde, Türkiye'ye göndereceğiz şeklinde. Ama orada da bir yandan Türkiye'ye göndermekten söz ediyorlar, bir yandan karantina altındasınız, gidemezsiniz diyorlar ve bir yandan da işçilerin vize tarihlerini uzatmışlar. Yani Ağustos sonuna kadar bu işçilerin en az 6'sının vizesini uzatmış durumdalar. Yani buradan da şu çıkıyor, karantina süresi bittiği zaman işçilere işbaşı yaptırmak isteyecekler.
Bakın bu pazartesi günü size hiçbir Allah'ın kulu, konsolos dahil, ben size söylüyorum. Sizin o uçağa binme garantisini veremez.
Kesinlikle bunu üstüne basarak söyleyelim.
Eğer Sağlık Bakanlığı sizin tek tek isimlerinize bu adam karantinadan çıkıp Uçağa binip Türkiye'ye gidebilir kararı çıkartmadan, elinde o kağıdın olmadan gümrükten bir yere geçemezsin baba. Tamam mı? İster yak burayı, ister yık, ister polis çağır, ister jandarma çağır, ister savaş çıkar. Başınıza iş alırsınız.
Aynı koşullarda.
Bazı işçilerin ise iş sözleşmesi sona ermiş 14 Nisan'da. Bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı? Bu işçiler hangi parayla nasıl yaşıyorlar? Durumları nedir? Herhangi bir yerden maddi destek alıyorlar mı?
Şimdi işçiler sözleşmede yazılı olan koşullara göre almıyorlar. Demin de söylediğimiz gibi yarı fiyatı, yarı ücreti alıyorlar saat ücreti olarak. Ama bunu da kendi anlatımlarına göre gene parça parça alıyorlar. Bir kısmını elden alıyorlar, bir kısmını Türkiye'deki hesaplarına yatırıldığını söylüyorlar. Şu anda avans istediklerini ve avansın verilmediğini söylüyorlar. Yani o konuda da keyfi bir uygulama var. Düzenli olarak ödemeler yapılmıyor. Yani evraklardaki belirsizlikler pratikte de ödemelerde de sürekli bir keyfi bir tutumla sürdürülüyor aslında.
Sizin aktardığınız bazı videolar vardı, bazı görüntüler vardı. Orada da işçilerin aslında yine bir böyle bir kalabalık halinde konteynerlerde ya da barınaklarda yan yana durduklarını da gördük. Diğer taraftan da ayrı bir tarafta tutulan bir hasta var. Yine onların yanı başında bekleyen işçiler var. Orada durum nasıl şu anda? Enfekte olan işçilerle olmayan işçiler aynı konteynerde mi kalıyorlar şu anda?
Şimdi işçilerin anlattığı kadarıyla bir kişi hastaneye kaldırıldı ama diğeri halen onların yanında. Yani diğerini hastaneye kaldırma kadar, yani o kadar ağır görmüyorlar demek ki. Ama sonuçta o arkadaşlarına kendileri bakıyorlar ve birlikte yaşıyorlar. Şu anki durum halen böyle ama şöyle bir şey de var. Yani bugün mesela işçilerle görüştüğümüzde pek konuşmak istemediler. İşte kendilerine telefon geldiğini, uyarıldıklarını bu telefonla ve benzer bu tür şeyler söylüyorlar. Dolayısıyla biraz yarınki duruma göre her şey belirlenecek. Yani yarın uçağa gidemediklerinde karantinadan dolayı. Tabii karantina tarihiyle ilgili de diyorlar ki karantina 10'unda başladıysa bize söylendiği gibi 22'sinde bitmesi gerekiyor. Neden 24'ünde? Yani karantinanın var olup olmadığını ya da hangi tarihte başladığını bile konusunda bile belirsizlikler var. O yüzden yarın asıl işçilerin durumu belli olacak.
Evet. Almanya aslında tedbirler konusunda son derece örnek olan bir ülke tüm Avrupa'ya ve dünyaya neredeyse, ama iş demek ki işçilere gelince olaylar gene farklı bir noktaya taşınıyor ve karantinanın bile olup olmadığı meçhul diyorsunuz.
Yani polis teyit ettiğinde biz öğrendik karantinanın olduğunu. İşçilere verilen resmi bir bilgi yok yani. Yani söylemler de sürekli çelişkili olduğu için tarihler konusunda ve dışarı çıkıp alışverişinizi yapabilirsiniz gibi konuşmalar olduğu için işçiler, yani bu belirsizlik ancak polis teyit ettiğinde ortaya çıkmış oldu. Ama şöyle bir şey de var.
Şunu da, evet.
Şimdi Alman firmalar Stuttgart 21 projesi dev bir proje. En az 10 milyar euroluk bir proje biliyorsunuz. Ve bunun kaç tane şantiye olduğunu da bilmiyoruz. Onlarca tünel olduğunu da varsayabiliriz. Şimdi Hochtief ve Züblin'in adı geçiyor özellikle ana yüklenici olarak. Ve onların altında ERFA ve benzer firmalara işveren başka aracı firmaların olduğu söyleniyor. Bunları IG Bau bize söyledi. Köln IG Bau. Ve onu öğrenmemizi istediler aslında ama onu işçiler de bilmiyorlar. Yani aslında böyle bir şey gibi, piramit gibi böyle ya da bir zincir gibi giden bir ilişki söz konusu. Ama işçiler kime bağlı çalıştıklarını aslında tam bilmiyorlar. Yani ERFA ile çalışıyorlar ama ERFA kimle çalışıyor? Ya da arada başka aracılar mı var? Onlar da belli değil. Ama Stuttgart 21'in
Yani Stuttgart 21 projesi, yani bu şantiyelerde inşaat devleri Züblin ve Hochtief gibi Alman dev inşaat şirketlerine bağlı ERFA gibi Türk şirketleri veya diğer uluslardan, Polonya'dan da var sanıyorum. İnşaat şirketleri ve inşaat işçileri sanıyorum. Onlar da benzer durumdalar.
Onlarla ilgili bilgimiz yok ama işçilerin anlatımına göre Portekizli ve Alman işçilerle aynı koşullarda çalışıyorlar. Büyük olasılıkla bu Bad Cannstatt tünel kesitinde çalışma sürdürülüyor ve orada diğer işçilerin, Portekiz ve Alman işçilerinin maskesinin baştan beri var olduğu ama aylardır kendilerine hiçbir maske ya da başka hiçbir koşulun sağlanmadığını, yani tuvaletin bile sağlanmadığını söylüyorlar işçiler.
Evet.
Yani böyle bir güvencesiz bir ortam var.
Şunu söyleyebiliyor musunuz Ayşe Hanım? Stuttgart 21 inşaatları şeffaf çalışıyor mu?
Şimdi
Salgın döneminde.
o konuda başından beri zaten Stuttgart 21 karşıtlarının büyük bir platform var biliyorsunuz. Her hafta da bunlar eylem yapıyorlar pazartesi günleri ve bazen cumartesi büyük mitingler oluyor on binlerce kişilik. Onlar da sürekli kaçak işçi çalıştırıldığı veya işte kötü koşullarda ya da düşük ücret verilerek çalıştırıldığı konusunda iddialarda bulunuyorlar. Ama bu sefer biraz somutlaştı aslında orada işçilerin hangi koşullarda çalıştıkları. Bir de işçilerin bir söylemleri daha vardı, aktardıkları bir bilgi. Günde 11 saat çalıştıkları, yani sabah 7'den akşam 18'e kadar çalıştıkları ve her seferinde işte bu yarım saatlik tüneli gidiş ve geliş bir saat tünelde yürüdükleri, işte tuvaletin olmadığı, yemeği kendilerinin karşılamak, hazırlamak zorunda kaldıkları. Onun dışında her şeyi dediğim gibi şu anki teyit edilen karantina koşullarında da dışarı çıkarak kendilerinin ihtiyaçlarını karşıladıkları böyle bir tablo çiziyor işçiler. Yani Türkiye'deki İnşaat İşçileri Sendikası sonuçta bu işçileri sahipleniyor ve destekliyor. Bu sendikanın dünyanın birçok ülkesinde işçi üyeleri var. Onu destekleyen işçiler var. Kuveyt'te şu anda süren bir direniş var mesela.
Evet.
Yani sadece Stuttgart'ta değil başka birçok şantiyede işçi direnişleri sürüyor. Daha önce de 3. Havalimanı'nda 30 bin işçi direnişe geçmişti ve 2000'in üstünde işçi gözaltına alınmıştı. Ve sendikanın yöneticileri de o zaman tutuklanmışlardı. Aylarca cezaevinde kalmışlardı ama gene de işçilerine sahip çıkıyor ve yeni bilgiler aldıkça biz de tabii ki sendika üzerinden sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Stuttgart 21 inşaatlarında çalışan Türkiye kökenli işçilere bir destek söz konusu mu? Çeşitli kuruluşlardan, sendikalardan, Almanya'dan, tıpkı Türkiye'deki sendikada da olduğu gibi buradan da bir dayanışma söz konusu mu?
Şimdi burada IG Bau'nun alanına giriyor zaten bu. IG Bau Köln ve IG Bau Stuttgart işçilerle bağlantı kurmaya çalışıyorlar. İnşaat İşçileri Sendikası üzerinden. Ayrıca Katholische Betriebsseelsorge, Faire Mobilität ve gene Sol Parti'den Tom Adler zaten oradaydı biliyorsunuz bizlerle birlikte. Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Yine SWR, ARD ve Köln'den WDR radyosu da işçilerle ilgili haberler yapıyorlar şu anda ve herkes elinden gelen desteği sunuyor şu anda. Yani Alman medyası ve buradaki demokratik kurumlar ve sendikalar ellerinden geleni yapıyorlar.
Stuttgart 21 projesi anlaşılan önümüzdeki yıllarda da salgınla birlikte çok konuşulacak. Açıklamalarınız için, katkılarınız için çok teşekkür ederiz Ayşe Eğilmez. Avrupa Özel'de yeniden farklı konuklarla buluşmak üzere değerli izleyenler, hoşça kalın, sağlıkla kalın.